Herkese merhaba. Bu derste sayfalar panelini inceleyeceğiz. Sayfalar paneli sayesinde siz WordPress sayfanıza, altını çiziyorum, sayfa ekleyebilirsiniz. Sayfa. Yazılarla karıştırmayın. Şöyle anlatayım size. Yani yazılarla sayfaların karıştırıldığı oluyor bazen. Şimdi yazılar dediğimiz şey sizin WordPress'te belli bir sayfanıza, bunu değiştirmeyi de göstereceğim zamanı gelince, yerini değiştirebilirsiniz. Belli bir sayfanıza girdiğiniz yazıları üst üste bindiriyor. Bakın ben mesela zamanda yazmışım. 31 Temmuz'da WordPress başlangıç paneliyle ilgili bir yazı belirtmişim. Bunun yazı olarak girmişim ve dikkat ederseniz sayfaya eklenmiş. Devam ediyorum. WordPress yazılar paneli bundan 5 gün sonra, 4 gün sonra diyelim, yazı yazmışım. Yazdıktan sonra videom ya da ilgili yazım üste bindirilmiş. Hep böyle üste bindirilerek bir bütünlük oluşturulmuş. Devam ediyorum. Sayfa dediğimiz şey ise bundan çok daha farklı. Yazılarda tek tek girerek belli bir sayfaya yükleme yapılıyor. Ama sayfa dediğimizde sıfırdan bir sayfa oluşturduğunuzu düşünün. Tamam, temaları falan aktif olacaktır. Keza da ben mesela sayfalar kısmından WordPress derslerine şu alanı elimle yazarak oluşturdum. Yeni sayfa ekleye basacaksınız ve istediğiniz bir sayfayı WordPress sitenize gireceksiniz. Yazıyla sayfanın farkı bu. Sayfa çok daha büyük ve daha istediğiniz çok daha farklı şeyleri kapsayabiliyor. Yeni sayfa ekle alanına geliyorum. Yeni ekle kısmından başlığınızı giriyorsunuz. Örneğin ne olabilir? Ne sayfası? C# dersleri sayfası. Hatta sayfası yazmayalım. C# dersleri yazalım. Bu alana geldiğinizde bu alanı hızlı bir şekilde geçeceğim. Çünkü yazılar paneliyle aynı. Yazınızı kalın yazmanızı sağlıyor. İtalik, üstü çizili. Yazınıza madde işareti ve numaralandırma ekliyor. Alıntı yapmanızı sağlıyor. Sağa hizalı, orta hizalı, sola hizalı şeklinde yazmanızı sağlıyor. Link eklemenizi ve düzenlemenizi, diğerinde ise mevcut bir link varsa eğer, hani Google'ın linki olsun, onu kaldırmanızı, yazı üzerinden kaldırmanızı sağlıyor. Daha fazla etiketi sayfaların alt kısmında daha fazla seçeneğini ekleyebiliyor. Size bahsetmiştim. Bu alanı boş verin demiştim. Mutfak tezgahını göster gizle seçeneği alttaki ekstra alanı açıyor diyelim. Eğer size bu alan yetmiyorsa, ya bu alan çok küçük diyorsanız, bakın burada tam ekran modu var. Tam ekran moduna bastığınızda ıvır zıvır alanlar kaldırılıyor ve sizler yazınızı buradan sayfanıza girebiliyorsunuz. Devam ediyorum.
Tam ekran modundan çık. Paragraf seçeneği yazınızın daha önceden biçimlendirilmiş, paragraf diyorum pardon, biçim alanı yazınızın daha önceden hazır bir şekilde biçimlendirilmiş alanlarla değiştirilmesini sağlar. Altı çizili, iki yana yaslı, renklendirme, TXT belgesinden ya da Word belgesinden yazılarınızı bu alana basarak yapıştırmanızın önerildiğini söylemiştim. Biçimlendirmeyi kaldır. Mevcut bir biçimlendirmeniz varsa, örneğin hoşunuza gitmeyen, daha önceden renklendirilmiş, yazı tipi değiştirilmiş bir alan varsa bunu seçiyorsunuz ve silgiye bastığınız anda mevcut biçimlendirmesi ortadan kaldırılıyor. Sembol ekleme alanı var. Girinti ekleme seçenekleri mevcut. Geri al seçeneği ve yardım alanı var. Sağ taraftaki yayın alanı da hatırlıyorsunuzdur yazılar alanından. Durumu taslak olarak geçiyor şu anda. Yani yayınlanmadığı için bir kalıp halinde. Bunu sadece ben görebiliyorum. İnceleme bekliyor seçeneği de sitenin yönetici, eğer sitenizde hiyerarşi varsa sayfanın yayınlanıp yayınlanmayacağına bir yönetici sizin üstünüzde biri karar veriyorsa inceleme bekliyor seçeneğini seçerseniz onun bilgisine başvuruluyor. O da onay verdikten ya da reddettikten sonra sayfanın akıbeti belli oluyor. Görünürlük herkese açık ya da parola korumalı yapabilirsiniz. Yayınlama seçeneği sayfanızın ilerleyen bir vakitte, örneğin 10 gün sonra tatildeyim. Ben 10 gün sonra tatildeyken bile sayfanın yayınlanmasını istiyorum. Buradan tarihi seçip tamam bastığınızda sayfa o zamanda programlanacaktır. Çöpe taşı seçeneği sayfayı direktman çöpe şutlar. Ben bu sayfadan vazgeçtim demek bir nevi. Sayfa özelliklerinde ebeveyn seçeneği, mesela WordPress derslerinin altına bunu kaydedebilirim. Tabii C Sharp'ın WordPress ile alakası yok ama WordPress derslerinin alt konumuna kaydetme imkanı olabilir. Yani alt ebeveyn olarak kaydetme işlemi yapabilirsiniz. Kategoriye sokma işlemi yapabilirsiniz. Şablon seçeneği, belli sitenizde belli şablonlarınız varsa, yani şöyle göstereyim size. Mesela şu anki mevcut şablonda header var, başlık. Sol içerik alanı, sağ taraftaki sidebar, köşe alanı diyelim var. Sizin eğer elinizde farklı şablonlar varsa nasıl bir şablon alabilir? Başlık olur. Sadece içerik olur. Dikkatinizi çekiyorum. Bu alanın olmadığını farz edin ve alttaki footer alanı olduğunu farz edin. Buradan da şablon alanı seçebilirsiniz. Sıralama seçeneğine esasen pek gerek yok.
Eskiden kullanılıyordu. Ben de zamanında kullanmıştım. Özellikle menü yaparken işe yarıyor. Menüleri mesela bir yazarsanız menüyü birinci sıraya koyuyor. O hiyerarşide. İkinci sıraya koyuyor. Halbuki buna hiç gerek yok. Ben size en pratik anlamda menü yapmayı menüler alanından göstereceğim. O yüzden siz sıralama alanı şimdilik boş verin. Yorumlara izin ver seçeneği sayfanızın altına gelen kullanıcıların yorum yapmasına izin verir. Pinglemelere izin ver seçeneğini anlatmıştım ama bir daha tekrar edeyim. Belki o videoyu izlememişsinizdir. Bir içerik yayınlıyorsunuz, bir sayfa yayınlıyorsunuz. Sayfanızda önemli bilgiler var ya da yazınızda da olabilir. İnsanlar geliyorlar, sayfanızdaki siz yayınlar yayınlamaz o bilgiyi çalıyorlar. Eğer siz bu seçeneği seçmezseniz ya da seçtiğinizi farz ediyorum, nasıl desem, internet sayfasının arama motorları sizin sayfanızı geç indekslediğini farz ediyorum. Kötü bir ping servis seçtiniz. 5 dakika sonra güncelliyor sayfanızı. Dolayısıyla o kişiler sayfanızdaki yazıyı çalıyorlar 1-2 dakika içinde. Kendi sitelerine koyuyorlar ve o zaman hak iddia edebiliyorlar. Ben bunu senden daha önce yayınladım ve arama motoruna dikkat edersen senden daha önceki bir vakitte kaydettim, kaydettirildi şeklinde bir argümanla karşınıza çıkabilir. O yüzden siz siz olun, bunu es geçmeyin. Pekala, ekran tersleri yukarıda alandan yazı kısa isim, yazar seçeneği var. Birden fazla yazarı sahipseniz sayfanın yazarını buradan seçebiliyorsunuz. Tüm sayfalara geliyorum. Bu sayfadan ayrıl yapıyorum çünkü ben bunu kaydetmeyi düşünmüyorum. Tüm sayfalar seçeneğinde mesela bakın WordPress'in güzelliklerinden biri, hani elektrik kesilir, iş başından kalkmanız gerekirse taslak olarak o otomatikman kaydediyor. Bunun hoş olmayan özelliği şu, bazen maalesef modifiye ettiğiniz sayfalarda ya da yazılarda veri tabanına yük olarak geçiyor. Bir bakıyorsunuz 50 tane sayfaya editleme yaptınız, düzenleme yaptınız. 50'si de bazen veri tabanında karşınıza çıkabiliyor. Haliyle bu da sayfanız şişiriyor. Ama bunun da avantajı var. Zamanı gelince göstereceğim size. Pekala. Toplu işlemlerden birden fazla seçip düzenleme yapabilirsiniz. Çöpe taşıyabilirsiniz. Tüm tarihleri göster. Kategorileri gösteriyor. Yayınlanmış şu. Tüm olarak 4 tane sayfam var. 3'ü yayınlanmış. İnternet sayfama gelen kullanıcılar görebiliyor. Taslak seçeneği de yayınlanmamış, daha kalıp halinde. Kullanmadık onu. Düzenleye basarsanız sayfayı düzenlersiniz. Hızlı düzenle de sayfayı hemen düzenlersiniz. Bakın burada yorumlara izin ver seçeneği kritik bir seçenektir. Onu kaldırabilirsiniz isterseniz. Çöp seçeneği çöpe şutlar. Ön izleme seçeneği de sayfayı ön izler internet sayfasında. Dikkat ederseniz taslak olduğunda ön izleme hakkında yayınlandığında görüntüle çıkıyor. Aradaki fark bu. Siz yayına vermediğinizde ön izlersiniz. Yani bir bakış atarsınız o sayfaya. Yazar seçeneği kimin yazı yazdığı, yorumlar ve tarih seçenekleri mevcut.